Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gerçekten güzel bir konudan bahsedeceğim. Aynı zamanda güzel bir programdan da bahsedeceğim. Yalnız güzel videolarım dedim ama gerçekten güzel. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Muhakkak bir yerde size yardımı dokunacaktır. İzlerseniz zaten gerçekten çok iyi anlarsınız. Uzatmadan direkt konumuza geçiş sağlayabiliriz. Arkadaşlar bugünkü konumuz idecad üzerinde aks nasıl çizilir? Bundan bahsedeceğim. Tabi bundan önce size biraz IDECAD'den bahsedeyim. Biraz bilgi aktarımından bulunayım size. İdecad arkadaşlar statik hesaplarını yapan bir program türü. Bunun gibi başka programlar da mevcut. Örneğin sap2000. Bu da aynı şekilde idecad gibi statik hesabı yapar. İdecad yani kaba bir tabirle eğer demek gerekirse bir inşaat düşünün arkadaşlar. Bu inşaatın ayakta durabilmesi için gerekli olan hesapları idecad yapar ve olması gereken değerler, örneğin deprem yönetmenliğe göre ki şu anki değerler ve binanın yapılacağı konum da gerçekten önemli. Bunlara yönelik olarak deprem yönetmelikleri mevcut. Bunlar zaten arka plana kendiniz yükleyebiliyorsunuz. Şimdi IDECAD'den bahsettikten sonra biraz arayüzünden bahsedeyim size. Arkadaşlar arayüzü görüldüğü üzere <clears throat> betonarme, çelik, birleşim, objeler, değiştir, araçlar gibi seçenekler var. Bu kısma biz ribbon menü diyoruz arkadaşlar. Diyelim ki ribbon menü üzerinde herhangi bir detayı görmediniz. Şurada arama kısmında çok rahat bir şekilde aratıp bulabilirsiniz. Şimdi betonarme kısmında duvar, kolon, kiriş, perde, döşeme, döşeme çeşitleri, merdiven çeşitleri, aynı şekilde temel çeşitleri bulunduran bir arayüzümüz. Aynı şekilde çelikte de yine türleri bulunan bir tür sistem. Şuradakine arkadaşlar yapı ağacı diyoruz. Bu yapı ağacı raporlar alırken orada işimizi görecektir. Şu anlık ben bunu şöyle yapıp kapatayım. Şimdi bir de raporlar kısmından bahsedeyim size. Burada raporlar kısmından gerekli raporları elde edebilirsiniz. Aynı zamanda raporları elde ederken de şuradan raporlarınızı seçip tek tek alabiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar şurada yapı özetten de aynı şekilde detaylarınızı almış oluyorsunuz. Başka anlatacağım bununla ilgili arayüzüyle ilgili. Bir de aynı zamanda kolon, perde, perde grupları, kiriş ve döşemelerden ayrı ayrı olarak da aynı şekilde raporlar alabiliyorsunuz. Hemen konumuza geçiş sağlayalım. Bugün ilk konumuz arkadaşlar aks. Aks nasıl çizilir? Onun detayından şimdi size bahsedeceğim. Öncelik olarak arkadaşlar betonarmeye tıkladığım zaman eğer ki bizim Bizim statiğini hesaplayacağımız inşaat alanı ya da bir çelik yapı da olabilir. Eğer çelik yapıysa çelik yapıya gelip aksımı çiziyorum. Çelik yapı değilse betonarme ise eğer geliyorum aksımı çiziyorum. Aks çizerken öncelik olarak aksa tıklıyorum. Tıkladığım zaman arkadaşlar şöyle fark ettiyseniz nokta yakala tuşu var şurada hemen. Direkt geliyorum, yakaladım. Aynı şekilde de buraya da geldim. Şöyle arkadaşlar. Evet, bu şekilde akslarımı dağıttım yatay şekilde. Bir de dikey şeklinde. Dikey şeklinde ise arkadaşlar space tuşuna tıklıyorum ben. Space tuşuna tıkladığım zaman dikey yöne çevirir. Yani aslında bir rotate yapar. Yani bir etrafında döndürür. Geliyorum tekrardan tıkladım. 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 Şu şekilde tıklayıp tek tek akslarımı çiziyorum. Şimdi bu genelde düz yapılarda, yani herhangi bir çaplık olmayan ya da eğrilik olmayan yapılarda bu aksları çizebiliyoruz. Yalnız diyelim ki bizim aynı şekilde bazı çap detaylarımız da var ve aynı şekilde çap aksları da çizmem lazım. Onu da şu şekilde arkadaşlar, Space tuşuna tekrar bir tıkladığım zaman benden iki tane nokta istiyor. Hani nasıl bir çaplıkta bunu benden istiyor. Diyorum ki şöyle bir çaplık söz konusu dediğim zaman şu şekilde arkadaşlar ekranda görüldüğü üzere çap bir şekilde aksını çizer. Aynı şekilde tekrar tıkladığım zaman, aynı şekilde tekrar bir tıkladığım zaman yine bu sefer 3 nokta isteyip şu şekilde arkadaşlar, hatta rotate yapıyor onu. Şöyle şöyle. Şu şekilde de pardon. Şu şekilde bunları sileyim ben. Bunlar fazla oldu. Bu şekilde aksını çiziyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonra size anlatacağım detaylardan bazı kısımlar da şunlar. Şimdi şurada <clears throat> bir de 3 noktada arkadaşlar diyelim ki yapımız dairesel şeklinde bir yapıysa eğer şuraya tıkladığım zaman 3 noktaya tıklıyorum. Tıkladığım zaman şu şekilde de bir aksımı çizer arkadaşlar. Fark ettiyseniz bu şekilde aks çizimlerini gerçekleştiriyoruz. Ve arkadaşlar bahsedeceğim başka konu bunların adlandırılması. Hani şu an baktığımız zaman buradaki akslarım 6, 7, 8, 9 diye devam ediyor. 5, 4 diye devam ediyor. Yani böyle bir şekil yanlış aslında. Yataylar ya harflendirirsiniz ya da dikeyleri harflendirirsiniz. Birbirinden farklı olacak şekilde yapmanız gerekir. Onun için de arkadaşlar şurada hemen ekranda görüldüğü üzere otomatik objeleri adlandır.
diye bir sekme var. Buna tıklıyorum. Tıkladığım zaman önüme şöyle bir sekme çıkıyor. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra ismini değiştireceğim objeler seçiyorum ben. Seçtim. Sağ klik diyorum ve önüme şöyle bir şey çıktı. Şimdi benim yapacağım aks olduğu için aks kısmına geliyorum. Diyelim ki kolonlar, kirişler, çelikler, perdelerimiz de söz konusuysa bunlardan hepsini seçip tek tek yine akslarını yapabiliyoruz. Daha doğrusu isimlendirebiliyoruz. İsimlendirirken şuradaki detayları kullanabiliriz. Aksa tıkladığım zaman dikeyler A, diğerleri birden başlasın diyorum. Tamam diyorum. Etiketleme tamamlandı diyor. Bu şekilde etiketlemeleri yaptı arkadaşlar. Fark ettiyseniz A, B, C, D diye geldi. Şurada 1, 2, 3 diye aynı şekilde bakın fark ettiyseniz dikeydekilerini harflendirdi. Yataydakilerini ise aynı şekilde sayılar vererek isimlendirdi. Şimdi akslarla ilgili başka diyeceklerim var mı ona bakıyorum. Evet, şu kısım da var, size anlatayım. Bir de offset atma durumu var arkadaşlar. Örneğin ben en son şu offset'i attım. Daha doğrusu şu aksa attım. Bir de offset atabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da şu şekilde. Aksa offset diyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. İşte diyelim ki buna ne kadar diyorsanız eğer, diyorum ki 5 değil de 50 olsun diyorum. 50 ol dediğin zaman da şu şekilde direkt offset'ini atabiliyor arkadaşlar. Bu da başka bir konu. Başka aks etiketini taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. Şu şekilde aksımı çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorum. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Akslarla ilgili diyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bir dahaki videonun detayından da bahsedeyim size. Kolonlar nasıl çizilir? Kolon çeşitleri nasıl yapılır? Ondan bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda, güzel <laughs> videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.